Selam arkadaşlar, ben T R sıfır üç. Bu videoda D L kaybedeceğiz. Neden? Bilmiyorum amına koyayım. Canım öyle istedi. Hadi videoya geçelim.
Sometimes I don't wanna be alive now. Sometimes I don't wanna be alive. Wait a minute, I feel like I'm in my prime now. This is all we do, you know we headed for the sky. Sometimes I don't wanna be alive now.
Evet arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Tabii ki de D L kaybetmek istiyorsak ya da V L kaybetmek istiyorsak yapmamız gereken, yani en kolay V L kaybetme yolu nedir? Kasino oynamak tabii ki de. Biz de kasino oynayacağız. Reklam falan hiçbir şey değildir. Kasinoyu kesinlikle önermiyorum. Sadece zararlarını göstereceğim size. Şimdi video çekiyorum da kesin katlarım. Ama yani gör-, göreceksiniz zaten, katlasak bile en sonunda her türlü kaybediyorsunuz. Bu haram yola gelen V L'ler en sonunda cebinizden çıkıyor. Kesinlikle oynamayın. Hiçbir türlü önermiyorum. Ban yiyorsunuz. Hani gerek yok. Gerek yok oynamanıza. Hemen video başlayalım. Hadi bakalım. Bakalım. Tam yirmi gel ya. Gel yirmi olsun. İşte bilmiyorum aslında zaten. İlk o başlasın. Tamam en iyi olsun ya. Fark etmez amına koyayım. Ne bileyim, bilmiyorum ki amına koyayım. Ben ne anlarım, ben yeni yeni bir şey soruyorum. Başladı, kaç vurdu? otuz. Evet. otuz. Evet. Güzel. Güzel. Kaybetmeye başladık. Bir yirmi daha atalım bakalım. Evet, gördüğünüz gibi başladık kaybetmeye. Bakalım sonucu ne olacak? Çok merak ediyorum. Millet kasino kasino videosu çekiyor. Ben de saçma değişik bir şekilde çekeyim dedim. Başlık muhtemelen D L to dörttür. To Life Casino. iki vurdu.
Bunu nasıl oynuyorlar ya? Çok merak ediyorum. Cidden kazandım mı? Ama kazansam bile zaten bir D L'ye başlamıştım. Yani adam tax aldığı için her türlü zarardayım şu an. Bir D L'ydi doksan altı V L oldu. Bakalım kaça kadar düşeceğiz, çok merak ediyorum. Bir. Hemen bitsin de bir laf yapacağım. Zaten video uzun sürmesin. Kasino sevmeyenleriniz vardır. Ben sırf zararlarını göstermek için yapıyorum. Hadi vuralım bakalım kaç vuracağız. Allah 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 Allah. Kardeşim. Daha şey yapmayalım ya. elli gel elli amına koyayım gel. otuz droplamış. Neyse. otuz girelim. Yani D L'yi illa kaybetmem lazım yani. Saçma şu an. Niye kazanıyorum videodayım diye. Kazanmamam lazım. Ban yiyeceğim şimdi anasını satayım. Boşu boşuna ban yiyeceğiz. on beş yine kazandık. Allah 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 Allah. Kaç giriyor? otuz bir girdi bakalım. Biz de girelim. To life diyeyim. iki can. Hadi lan. Niye katlıyorum oğlum? Allah Allah. Lan. Gençler oynamayın kasino. <laughs> Bak, hayır oynamayın kasino masino oynamayın. Oyuncu geldi. Ee, video kaldığı yerden devam ediyor. Elinde sonunda kaybedeceğiz zaten. Durun şu, şu çok az böyle kazandım ne kazandım sanmayın. Bakalım zaten karşımdaki adam bak son veresine kadar kaybetmiş. Ona göre. Bilginiz olsun yani. Adamın son velesiyle oynuyor bakalım. Vurduk on. Hadi Arda. Arda kazanırsın inşallah ya. beş vurdu Arda. otuz bir vurduk. Evet. beş. Allah Allah. Ne oluyor amına koyayım ya? Gençler siz yine oynamayın bak. Karşıdaki adam kaybetti. Ben kazandım ama karşıdaki son veresine kadar kaybetti. Arda kurban. Kaybetti. Allah Allah. Bu V L'leri dağıtırım yine de videonun sonunda. Kazanırsam da her türlü lostlayacağım. Lostlamayı bekliyorum da adam Arda kurbana yazık oldu. Kasino için kaybetti. Şu an ağlıyor. Bakın burada duruyor. Çıldırmış vaziyette. Hiç velem kalmadı, üzgün. Morali bozuk.
Oyundan da çıkmış zaten. Bukta kalmış. Oyun bile artık kıyamıyor buna. Kaldı böyle. Dondu yani. Oyunda bile battı adam. Yani ne diyeyim. Yeni player gelene kadar bekliyorum arkadaşlar. Yani Türk kasinoları da böyle player bulunmuyor. Bulunsa bile az V L ile giriliyor. Kasino oynayacaksınız bile oynamayın yine yani. Oynayacak yer bile yok. Bir tane oyuncu bulduk galiba. Bulduk mu bulduk. Aynen. Geldi. on. Sorun yok. Kaç oynuyorlar? on ve elli oynayacaklar. Hadi bakalım. Dropladık. Casino bir life diyelim. iki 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 sorun yok. Allah Allah. Allah Allah. Aha. Aha. Sonunda kaybediyoruz. on bir vurdum. Amına kodum çocuğu. on birde on bir vurdum. Aha, kasino ne bağımlılık yapıyor lan. Kazandılar. Easy easy diyor. Allah çok çok para kazandılar ha. Helal olsun. Maşallah. Maşallah maşallah. <laughs> Allah'ım yok, oyuncak kişi yok. Neyse ben diğer bir şeye gideyim. Burada oyuncu yok maalesef. Türk yani kasinosu. Yabancı bir kasinoya gideceğim. Orada hemen lostlayıp hemen geliyorum arkadaşlar. Winlersem de oynamayın yani. Winlersem de lostlarız, dağıtırız. Hemen gel- geldim arkadaşlar. Hemen şimdi lostluyoruz. Bakalım. Bu arada oyun başladı. elli ve elli oynuyorum. Bakalım kaybedecek miyiz? yirmi dört vurdular. yirmi altı vurdum. Allah Allah. Kaybetmem lazım lan. yirmi iki vurdu. yirmi vurdum. Direkten döndüm. otuz bir vurdum. otuz bir vurdu. Güzelmiş. on altı vurdum. yirmi yedi vurdu. yirmi yedi vurdum. on altı vurdu. Arkadaşlar siz oynamayın. Arkadaşlar siz oynamayın. Evet siz oynamayın. Ben şimdi şuna taksisini vereyim. Sonra D L'ye gireyim de kaybedeyim artık. Yani artık kaybetme zamanı geldi. D L oynayalım bakalım.
iki life diyeyim. Yani kaybetmem lazım artık. Fazla kazandım. iki life. üç. Okey. Bakalım. Artık kaybetmem lazım. on iki vurdu. beş vurdum. Neyse. Demek ki reslememiş. Bilmediğim için ben de anlamıyorum. on iki vurdum, <laughs> kazandım. Lan ne oluyor lan? Püş. Alo. Kendine gel oyun. Ha, ha şöyle. Kaybetmem lazım. Kasino oynuyorum. Ananı avradını sikeyim. Kazanma, kazanma. Allah'ım kazanma artık. Kazanmayayım. Lütfen artık kazanmayayım. Ne olur kaybetmem lazım. Yine kazandım lan. Yine kazandım. Allah'ım Allah'ım. Bir D L'den üç T L'ye çıktık. Ya, T P olsun ya. Ne olacak? Tax beş V L'ymiş sadece. beş V L fazla atmışım. Onun derdini düşüyor. Arkadaşlar kazandık üç T L. D L to dört yapacaktık. Batmadık, kazandık ama karşımdakiler battı yani, sorun yok. Ben kazanmış olabilirim. Karşımdakiler kaybetti. Yani ne olursa oynamayın. Yani gerek yok. Oynamayın arkadaşlar. Kasino haram, zararlı. Ben kazanmış olabilirim. Siz kaybedersiniz. Belli olmaz. Gerek yok. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Normalde hep kaybederiz. Ben hiç oynamam ama genelde hep kaybederler yani. Ben şansla kazandım. Hiç oynamıyorum ya. Hani bağımlı edeyim diye, kasino beni bir çeksin diye kazandırttırdı kendini. Şimdi gidip bu üç D L'nin hepsini atıp oraya altı D L yapmak var da. Ama öyle gaza gelmeyin bak şu an. Şu an benim yaptığım gibi gaza gelmeyin. Yani yaptığım değil, söylediğim gibi gaza gelmeyin. En sonunda sıfırlarsınız. Kazandıysanız bırakın ya da hiç oynamayın bence. Haram çünkü. Ben bu D L'yi, yani bu D L'leri e, çekiliş yapacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu üç D L'de çekiliş olacak. Bu üç D L'yi kazanmak için bu videoda değil de diğer videoda çekiliş olur. Bunlar haberiniz olsun. Diğer videoda takipte kalın. Diğer videoyu bekleyin. Diğer videoda üç D L çekiliş var. Bilginiz olsun arkadaşlar.
Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım bu videoda görüp kasinoya başlamazsınız. Kaybedin diye yaptım ama kazandım amına koyayım. Her neyse, kanala abone olun. Bu video biraz küfürlü olmuş olabilir, kusura bakmayın. Yorumlarda belirttiğiniz, beğenmediğiniz yerler varsa mutlaka bildirin. Ona göre kendimi geliştireyim, düzenleyeyim. Videoda beğendiyseniz like atın. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoda hoşunuza gitmiştir, eğlenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.